Anadolu yakası Kanlıca sahiline doğru e, bulunan, e, burada bilinen Sezen Aksu'nun yalısı bulunmakta. Onu size göstereceğim. Teknede şu an Arap misafirler var. Evet, yarın e, bir yarın gece e, bir Ocak olarak olarak e, iki bin yirmi üçe girmiş olacağız. Yıl sonunda havanın böyle güzel olması çok iyi. Bizim açımızdan da iyi çünkü e, işler açık oluyor. Evet, şu kırmızı gördüğünüz, e, kırmızı görünen şurada e, küçük olan, boş olan Sezen Aksu'nun evi olarak gösteriyorum size. Buradaki yalıların e, önüne tekne çekiliyor. Bu dubalara bağlanıp arkaya, arka babalardan bağlanıp e, tekneler park edilebiliyor. İşte Sezen Aksu'nun e, gösterebileceğim şekilde alıyorum. Çok güzel e, bir evi var. Tam minik kuşa yakışır. Minik bir ev. Ee, gördüğünüz gibi. Geçen sene biz burada bir şarkı söylemiştik Sezen Aksu'nun. Ee, İstanbul İstanbul olanı. Kendisi şu terasa çıkıp bize el sallamıştı. Belki bu videoyu izlerse e, bizi hatırlar. Kendisine selam olsun. Yanında da iş adamlarının bilindik, daha sonra size videolarda anlatacağım ev sahiplerinin isimlerini vereceğim.
Boğaz güzel görüntü.